Hepinize merhaba dördüncü sınıf öğrencileri. Bugünkü konumuz toplama işlemi. Tabii ki ekran başındaki bütün öğrencilerin toplama işlemi yapabildiğini biliyorum. Çünkü biz önceki yıllarda bir basamaklı doğal sayılar, iki basamaklı doğal sayılar ve üç basamaklı doğal sayılarla gayet güzel ve kolay bir şekilde toplama işlemi yapmayı öğrenmiştik. Hatta bazen eldeli sayılarımız oluyordu. Onları da solumuzdaki basamağa vererek sayılarımızı toplayabiliyorduk. Bugün ise diğer yıllardan, diğer senelerden farklı olarak sizinle dördüncü sınıf matematik konusu olarak dört basamaklı doğal sayılarla toplama işlemi yapmayı öğreneceğiz. Yine önceki yıllardaki gibi değişen hiçbir şey olmayacak. Toplanacak olan sayılarımızı alt alta yazdıktan sonra birler basamaklarını kendi aralarında, onlar basamaklarını kendi aralarında, yüzler basamaklarını kendi aralarında, artık aramıza yeni katılan binler basamaklarını da kendi aralarında toplayacağız ve toplama işlemimizi yapmış olacağız. İsterseniz hep birlikte ilk örneğimizle başlayalım. Çünkü öğrenmenin en güzel yolu bir sürü örnek çözmektir. Şimdi ekrana gelen sayılarımız bin dokuz yüz yetmiş beş ve üç yüz otuz üç sayıları. Biz bu iki tane sayıyı birbiriyle toplayacağız. Bilerek ilk önce sizinle bir tane dört basamaklı, bir tane de üç basamaklı bir sayıyı toplamak istedim. Yavaş yavaş ilerleyerek dörder basamaklı iki doğal sayıyı da toplayacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi ekrandaki sayımızda ilk önce tabii ki hepinizin de bildiği gibi birler basamağını toplayarak başlıyoruz. Birler basamağımızda olan sayılar beş ve üç. beş ve üçü topladığımızda sekiz eder ve biz bunu sonuç kısmındaki birler basamağının hemen yerine yazarız. Daha sonra hiç eldemiz olmadığı için gayet güzel bir şekilde sol taraftaki basamağa, yani onlar basamağına geçeriz. Onlar basamağımızda ise yedi ve üç sayıları var. Şimdi önce yedi ve üç sayılarını bir toplayalım. yediye üç eklediğimizde on sayısını elde ederiz. Ama biz on sayısını buraya yazamıyorduk. Ne yapıyorduk? on sayısının sıfırını buraya yazıp bir sayısını ise elde var bir diyerek kenarda tutuyorduk. Şimdi elde var birimizi kenarda tutuyoruz, ona hiç dokunmuyoruz ve onlar basamağının hemen sol tarafındaki basamağa, yani yüzler basamağına geçiyoruz. Yüzler basamağındaki sayılarımız dokuz ve üç. Önce dokuz ve üçü topluyoruz.
dokuza üç eklediğimizde on iki sayısını elde ederiz. Ama hemen on iki sayısının ikisini buraya yazmıyoruz. Ne var? İşte burada duran bir elde bir var. O elde biri alıyoruz ve on iki sayısının üzerine ekliyoruz. on iki sayısına bir eklediğimizde sayımız on üç oluyor. Artık on üç sayısının üçünü alıp buraya yazıyoruz ve yine elde bir var diyoruz. Şimdi yüzler basamağıyla işimiz bitti. Geçiyoruz hemen sol tarafa binler basamağına. Binler basamağında sadece bir sayısı var. Altında hiçbir şey olmadığı için onu sıfır olarak, yani yok olarak kabul ediyorduk. Şimdi biz bir sayısını hemen aşağı indirebiliyor muyuz? Hayır, tabii ki de indiremiyoruz. Ne yapıyoruz? İşte bu tarafta duran elde var biri hop götürüyoruz. Birin üstüne ekliyoruz ve onu artık iki yapıyoruz. Şimdi ise ikiyi direkt aşağı indirdiğimizde işte sayımız çıkmış oluyor. bin dokuz yüz yetmiş beş ve üç yüz otuz üç sayılarını topladığımızda sayımız iki bin üç yüz sekiz oluyormuş. Gördüğünüz gibi dört basamaklı doğal sayılarla toplama işlemi yapmak aslında çok kolay. Şimdi ise sizlerle iki tane dörder basamaklı sayıları toplayalım. Ekrana bin iki yüz on sekiz ve bin üç yüz on sekiz sayıları gelsin. Tabii ki önce birler basamağını toplayarak başlıyoruz. Birler basamağındaki sayılarımız sekiz. İki tane sekizimiz var. sekiz ile sekizi topladığımızda on altı elde ediyoruz. on altı sayısının altısını sonuç kısmındaki birler basamağına yazıyoruz ve elde var bir diyoruz. Şimdi geçiyoruz sol tarafa onlar basamağına. Onlar basamağındaki sayılarımız yine aynı. İki tane bir var. bir ile biri topladığımızda iki elde ediyoruz. Fakat ikiyi direkt aşağıya yazmıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte burada duran elde var biri getiriyoruz, ekliyoruz ve iki artı birden üç buluyoruz. Şimdi üçü aşağıya yazabiliyoruz. Artık onlar basamağıyla da işimiz bitti. Geçiyoruz yüzler basamağına. Yüzler basamağındaki sayılarımız iki ve üç. iki ve üçü topladığımızda beş sayısını elde ediyoruz. beşi direkt aşağıya yazabiliriz. Yüzler basamağıyla işimiz bittiğine göre binler basamağına geçiyoruz. Binler basamağındaki sayılarımız yine iki tane bir. bir ile biri topladığımızda iki elde ediyoruz ve ikiyi hiç eldesi olmadığı için direkt aşağıya yazabiliyoruz. Ve sayımız iki bin beş yüz otuz altı olarak çıkıyor.
Geçelim başka bir örneğe. Şimdi sayılarımızı değiştirerek beş bin dört yüz yetmiş üç ve iki bin kırk dört yapıyoruz ve bunları topluyoruz. İki tane dört basamaklı doğal sayıyı toplarken yine küçük bir hatırlatma yapıyoruz. Hatırlatmamız şu: asla farklı bir şey yapmıyoruz. Yine birler basamağını toplayarak başlıyoruz. Birler basamağındaki sayılarımız üç ve dört. üç ve dördü topladığımızda yedi sayısını elde ediyoruz ve yediyi direkt aşağıya yazabiliyoruz. Geçiyoruz onlar basamağına. Onlar basamağındaki sayılarımız yedi ve dört. yedi ve dördü topladığımızda on bir sayısını elde ediyoruz. Ama on bir sayısını hemen aşağıya yazamıyoruz. Çünkü on bir sayısı iki basamaklı. on bir sayısının birler basamağındaki birini alıp aşağıya yazarken diğer biri elde var bir olarak tutuyoruz. Geçiyoruz yüzler basamağına. Yüzler basamağında dört ve sıfır sayılarımız var. dört ile sıfırı topladığımızda yine dört buluyoruz. Ama dördü direkt aşağıya yazamıyoruz. Neden? Çünkü elde var bir. Hemen o biri getiriyoruz ve dördün üzerine ekliyoruz. dört artı birden beş buluyoruz. Artık beşi aşağıya yazabiliyoruz. Yüzler basamağıyla da işimiz bittiğine göre geçiyoruz binler basamağına. Binler basamağındaki sayılarımız beş ve iki. beş ve ikiyi topladığımızda yedi elde ediyoruz. Ve sonucumuz yedi bin beş yüz on yedi olarak çıkıyor. Şimdi sizlerle yine yeni bir örnek çözeceğiz ama bu sefer başka bir örnek çözeceğiz. Bu seferki örneğimizde ekranda gördüğünüz gibi dört basamaklı doğal sayılardan üç tane olacak. Yani üç tane dört basamaklı doğal sayıyı alt alta toplamayı öğreneceğiz. Yine önceki toplama işlemlerindeki gibi her basamağı kendi arasında toplayacağız ve sonucumuzu bulacağız. Yani üç tane doğal sayı olması sizi asla şaşırtmasın. Şimdi öncelikle hep beraber birler basamağındaki doğal sayılarımızı toplayarak başlıyoruz. Birler basamağındaki doğal sayılarımız beş, altı ve beş. beş, altı ve beşi topladığımızda on altı sayısını elde ederiz. on altı sayısının altısını alıp sonuç kısmına yazar, bir sayısını ise elde var bir olarak kenarda tutarız. Geçeriz onlar basamağına. Onlar basamağındaki sayılarımız sekiz, altı ve sıfır. Biliyorsunuz ki sıfırla hangi sayı toplanırsa toplansın bir değişme olmayacak. O yüzden sadece sekizi ve altıyı toplamamız yeterli olacaktır. sekiz ile altıyı topladığımızda on dört sayısını elde ederiz. on dört sayısının dördünü direkt aşağıya yazamıyoruz.
Ne yapıyoruz? Kenarda olan elde var biri geliyoruz, on dört sayısını ekliyoruz. on dört artı birden on beş sayısını buluyoruz ve on beş sayısının beşini sonuç kısmına yazıp biri ise elde var bir olarak yine tutuyoruz. Geçiyoruz yüzler basamağındaki sayıları toplamaya. Yüzler basamağındaki sayılarımız yedi, dört ve yedi. Bunları topladığımızda ise on sekiz sayısını elde ediyoruz. Ama on sekiz sayısını sekizini alıp direkt aşağıya yazamıyoruz. Ne yapıyoruz? Yine gidiyoruz. Elde var biri alıyoruz ve buraya ekliyoruz. on sekiz artı birden on dokuz sayısının dokuzunu sonuç kısmına yazıp yine elde var bir diyoruz. Geçiyoruz binler basamağına. Binler basamağındaki sayılarımız dört, iki ve bir. dört, iki ve biri topladığımızda yedi elde ediyoruz. Fakat yediyi aşağıya yazmadan önce kenarda duran elde var biri getiriyoruz ve yedi artı birden sekizi sonuç kısmına yazarak toplama işlemimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi dört basamaklı üç tane doğal sayı toplamak da işte bu kadar kolay. üç tane dört basamaklı doğal sayımızı topladık ve sonucumuzu sekiz bin dokuz yüz elli altı olarak bulduk. Aferin size çocuklar. Çok güzel. Ekranın önünde bana katılım sağladığınıza eminim. Hepinizin ben soruları çözerken pür dikkat dinlediğinize ve hepinizin elinde birer kağıt ve kalem olup ekran başında bu örnekleri çözdüğünüze eminim. Çok daha iyi anlayabilmek için ben çözdükten sonra ekranı dondurup videoyu durdurup tekrar bu soruları kendi kendinize çözmeye çalışmalısınız. Tabii ki gitmeden önce size bir ödev bırakacağım. Ekranda gördüğünüz iki tane dört basamaklı doğal sayıyı toplamanızı istiyorum. Sayılarımız üç bin seksen üç ve bin iki yüz seksen beş. Bu sayıları toplayıp cevabı yorumlara bekliyorum. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için ve ödevleri yapacağınız için şimdiden teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.